Ulan hayattaki tek aşkın böyle ciğerine yapışıp kalacak mı? Kalmasın kardeşim. Kalmasın. Güney buna değmez. Seviyorsun oğlum işte sen Cemre'yi.
Oğlum o benim 1000 yıl geçse de ilk aşkım kalacak yani. Orası öyle. Eskimez. Eksilmez.
Ama yaşanmaz.
İlk aşk.
Buz atayım mı iki tane?
Yok dayı sağ ol.
İçkine de dokunmamışsın hiç.
Onsuz boğazımdan geçmiyor be dayı. Kusura bakma.
Ya yürü oğlum, saçmalama.
Dayı olur mu öyle şey ya?
Ya saçmalama Kuzey.
Eyvallah.
Kuzey, kendini özletme oğlum. Yine gel de yüzünü görelim.